Beni senden ayırdılar. 5. ayın 13'ü 2022'de yazmışım. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. <clears throat> Beni senden ayırdılar. Ölümüne sevdim seni. Hakkım haramdır derim ki, azap çeksinler ebedide. Beni senden ayırdılar. Hayat çile, gönlüm ağlar. Bu özlem aşkı yakıyor. Dayanamadım. Ben de sana, seni benden ayırdılar. Felek döner çarkı ile, gönüller geçer halleriyle, günler geçer halleriyle. Hesap görülür mahşerde, beni senden ayırdılar. Ahiretler olmasın, ahiretleri olmasın. İçim ağlar, dil söylesin, hep ebedileri yansın, beni senden ayırdılar. Gökçeoğlu her şey yazar, çektiğini de sıralar, sebeplerden hak isterim, beni senden ayırdılar.